Merhaba sevgili dostlar. Bugün X kuşağı olarak hayatımızın en büyük yeteneklerinden birisini konuşacağız. Başkalarını rahat ettirmek için kendimizi feda etme sanatı. Öyle bir nesiliz ki misafirlikte yemeğimizden çıkan saçı bile ayıp olmasın diye yuttuk biz. Çünkü aksi bir davranış ayıp ve büyük bir kabalık olurdu. Bir nesil düşünün. Kimseyi üzmeyelim, kimseye yük olmayalım, ne olursa olsun kibarlığımızdan ödün vermeyelim hayat mottosu olmuş. Hatta bile bile yanlış bilgiye bile evet demiş. Ama neden? İşte bugün bu komik ama düşündürücü konuyu masaya yatırıyoruz. Hatırlayın, misafirlikteyiz, sofrada enfes yemekler. Ağzımıza atıyoruz ve o da ne, yemeği yapan bıla bıla teyzemizin saçı. Ne yapacağız? Tükürmek mi? Kenara koymak mı? Asla. Öyle bir şey olmaz. O yüzden en iyi ihtimalle ya kimselere göstermeden dikkatlice peçeteye sokuşturduk ve yemeğe devam ettik ya da Survivor misali yuttuk ve yemeğe devam ettik. Çünkü öyle bir nesiliz biz. Aman ayıp olmasın diye içimizden öğüre öğüre saçı midesine gönderen nesil. Sadece bu mu? Hayır. Çocukluğunuzu düşünün. İçinden taş çıkan pilavı ayırt etmeye çalışırken fark etmemiş gibi yapıp yutmadık mı? Misafirlikte sırf şeker isteyemediğimiz için zehir gibi çayı içmedik mi? Suyun içinde yüzen şeyleri görmezden gelip sesimizi çıkarmadan içmedik mi? Benim en üst noktam yemeğimden çıkan minik cansız kabuklu bir böceği yutmaktır mesela. Çünkü aksi bir durumda annem çok kızardı ve ikram edileni reddetmek ayıptı. Çocuklukta kafamıza kazınan bu abartılı saygı kafamızın içerisinde bir yerlerde hep kaldı maalesef. Bir diğer örnekte yanlış bilgi karşısında tepkimiz. Karşımızda yaşı büyük birisi konuşuyor diyelim. Dünyanın en büyük gölü Aral Gölü'dür diyor. Hayır değil, bilgi tamamen yanlış. Ama ne diyoruz? Hmm, evet evet öyleydi galiba ya. Çünkü düzeltmek kabalık olur. Bizi böyle yetiştirdiler. Yanlış bilgiye hayır dememek için içimiz içimizi yedi ama diyemedik. Yanlış bilgi havada asılı kaldı. İçimiz içimizi yedi ama ortamın huzurunu bozmadık. Ağzımızın tadı bozulmasın Ali Rıza Bey. Pişmanlıktan kıvranırız ama ortamın huzurunu bozmayız. Çünkü biz X kuşağıyız. X kuşağı olarak en büyük yeteneklerimizden biri de siyasi görüşümüzü kamufle etmek. Biri diyor ki X partide şu işi şöyle yanlış yaptı. O esnada iç sesimiz. Yo bence hiç de öyle değil ama şimdi ne diyeceğim? Dış sesimiz. Ya evet aynen. Çünkü ne olursa olsun ortam gerilmesin. Bir sofrada konuşmadığı büyükleri ziyarette siyasi tartışma riskini göze alamayız. Benzer diğer muhabbetler de şu şekilde gelişir genelde. Canım sen neden hala evlenmedin? İç ses. Evlenmek zorunda mıyım? Dış ses. Kısmet. Ne zaman çocuk yapmayı düşünüyorsunuz? İç ses. Size ne? Dış ses. Bakalım nasip. Ay çok kilo almışsın. İç ses. Sen de almışsın ama ben demiyorum. Dış ses.
Öyle mi ya, hiç fark etmedim. İşte bunlar hep çocuklukta bize öğretilen ne olursa olsun kimseyi kırma, gerekirse içinden ağla, hep gülümse, ayıp söylemlerinin günümüze yansıması. X kuşağı olarak bu şekilde büyütüldük ve bu tür insanlar olduk. Ama artık şunu fark edelim, kimseyi üzmemek için kendimizi ezmek zorunda değiliz. Yanlış bir şey duyarsak düzeltebiliriz. Siyasi görüşümüzü kibarca ifade edebiliriz. Yemeğin içinden bir şey çıkarsa ben bunu yiyemem demekte özgürüz. Çünkü biz de önemliyiz. Siz de bahsettiğim bu gibi ve benzer durumları yaşadınız mı? Misafirlikte yutmak zorunda kaldığınız en garip şey neydi? Hadi yorumlara yazın, beraber gülelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve başkalarını düşünürken kendinizi unutmayın.